Egebella Artego'dan merhaba değerli meslektaşlarımız. ARTEGO EASY CARE T serisinden Rescue serisi, yani dökülmeye karşı özel geliştirdiğimiz bir ürün. Şampuanımız var 250 ml. Yine aynı şekilde 1000 ml şampuanımız ve dökülmeye karşı özel solüsyonumuz. Kullanım şekli: şampuanla saçımızı birinci şampuan yaptıktan sonra arındırıyoruz. İkinci şampuan köpürdükten sonra 2-3 dakika köpüklüyken saçta bekliyor. Daha sonra havluyla fazla suyunu alıp baş derisine solüsyonumuzu uyguluyoruz. Kullanım şekli ilk 8 hafta için haftada 3 kez, 8 hafta sonra haftada bir kez uygulayabilirsiniz. İçerdiği ginseng, güve otu, tarçın ve deniz yosunu sayesinde hem kan dolaşımını hızlandırır, hem kıl folikülünde kılın daha hızlı gelişimini sağlar ve baş derisini sakinleştirici bir özelliğe sahiptir.